Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size parabolden iki tane soru çözeceğim. Hani denklem kurma vardı ya, bir tanesi kökleri bilinen, diğeri ise tepe noktası bilinendi. Bu iki soru tipinden de birer soru çözeceğim. Şimdi arkadaşlar birincisinden başlayalım. Burada yukarıda grafiği verilen y eşittir fx ikinci dereceden fonksiyonun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada birinci kökü verilmiş ve ikinci kökü de biliniyor. Yani iki kökü bilinen denklem. Şimdi arkadaşlar bunun formülünü ilk başta yazayım. Fx eşittir a çarpı bu baş katsayısı, yani bilinmeyen, bizim öncelikli amacımız bunu bulmak burada. X eksi x1. X1 ise birinci kök çarpı x eksi x2. Bu da ikinci kök arkadaşlar. Şimdi kökleri yerine yazalım. Fx eşittir a çarpı x eksi. Bakın birinci kök eksi 2 ya. Eksi ile eksi birbirini artı yapacaktır. O yüzden x artı 2 çarpı x eksi ikinci kökümüz ise 3 olur arkadaşlar. Şimdi burada bir noktayı bilmemiz lazım. O noktayı yerine koyduğumuzda buradaki bilinmeyeni açığa çıkartacağız. Ardından bunları yerine koyduğumuzda denklem çıkacaktır. Şimdi gidişatımız böyleydi. F1, bakın burada bir noktası verilmiş zaten. F1 eşittir eksi 6 arkadaşlar. Şimdi bu noktadan yola çıkacağız. Yani F1 eşittir denklemde yerine yazdığımızda 1'i a çarpı 1'i yazdık. 3 oldu. Çarpı şurası da eksi 2 olur. Eşittir eksi 6. Bakın arkadaşlar burası eksi 6a eşittir eksi 6 ise a'mız da 1 çıktı. Şimdi a'yı da yerine yazalım bu denklemde. Fx eşittir a'mız zaten 1'di. X artı 2 çarpı x eksi 3. Şimdi bunları çarpalım. Bu zaten 1. X çarpı x'ten x kare. Şuradan eksi 3x gelir. Şuradan artı 2x. Son olarak eksi 6 gelecektir. Burada ise x kare eksi x eksi 6 olur arkadaşlar. Yani cevabımız C. Birincisi. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda ise bakın burada bir nokta biliniyor, bir kök. Diğer kök ise bilinmiyor. O yüzden burada tepe noktasından yola çıkacağız. Şimdi aşağıda y eşittir fx ikinci dereceden fonksiyonun grafiği verilmiştir. Tepe noktası verilmiş zaten. Olduğuna göre y eşittir fx fonksiyonun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bunun formülü ise Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k arkadaşlar. Şimdi öncelikle tepe noktamızı yazalım bir buraya. Tepe noktası eşittir eksi 2'ye eksi 1. Şimdi bunları yerleştirelim. Fx eşittir a çarpı, bakın tekrardan gidişatımız diğeri gibi olacak. Bu bilinmeyeni bulacağız. Yani katsayısını. Ardından bunu yerine koyacağız ve cevaba öyle gideceğiz. Şimdi x'i yazalım. Eksi r'miz buradaki r oluyor arkadaşlar. Şurası ise k oluyor. Bakın eksi ile eksi birbirine artı yapıyor. O yüzden burası artı 2'nin karesi. K'nın yerine de eksi 1 yazıyorum. Şimdi arkadaşlar burada tekrar bize bir tane nokta lazım. O noktayı yerine yazdığımızda şuradaki bilinmeyeni bulacağız. Bakın noktamız ise şurada bir tane nokta var. Eksi 3'e 0 noktası. Şunu yerine yazalım. Yani f eksi 3 eşittir 0. Şimdi yerine yazalım. F eksi 3 eşittir a çarpı eksi 3 yerine yazdığımızda eksi 1 çıkar. Eksi 1'in karesi de zaten 1 olur. Eksi 1 bu çarpı değil yani eksi olacak burası eşittir 0. A'mız da 1 çıkacak arkadaşlar. Şimdi A'yı yerine yazalım. Şu denklemde fx eşittir. Hatta A'yı hiç yerine yazmamıza gerek bile yok. Çünkü 1'i neyle çarparsak o kendisini verir. Yani 1 burada pek önemli değil. X artı 2'nin karesi eksi 1. Şunu açmamıza gerek yok. Zaten soru öyle verilmiş bize. Bu da hangi şıkta var? Şurada var arkadaşlar. Umarım anladınız arkadaşlar. Anlamadığınız yeri yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.